Ben yaklaşık altı yıldır Fuzul Holding bünyesindeyim. Geldiğimde de Naz Teknik'te çalışıyorlardı. Ben de kendilerini bu konuda çok yeterli gördüğüm için açıkçası Naz Teknik'le her zaman devam kararı almamız gerektiğini yönetim kuruluna ilettim. Bu iş
Açıkçası Naz Teknik bizim partnerimiz olarak devam ediyoruz. Yaklaşık iki yıldır birlikte çalışıyoruz. Bütün partnerlerimizle çok sıcak bir ilişki içerisindeyiz. Naz Teknik de bunların arasında aslında en iyi performans aldığımız partnerlerimizden biri, iş ortaklarımızdan biri diyebilirim.
Şimdi insana dokunmak kolay olmuyor.
Naz
Naz Teknik çözüm ortağımız bu konuda bize çok faydalı olmuştur. Beşeri ilişkilerle, insana dokunma şekliyle.
Naz Teknik de bu konuda dijitalleşmeyle uyumlu sistemleriyle ortamın çalışma yaptığı yerin verilerini toplayarak o verilerden sonra tekrar yeniden aksiyon almaya çalışması ve bunu e, dijital sistemlerle desteklemesi olumlu ve böyle bir firmayla çalışmaktan e, memnuniyet duyuyoruz.
Her anlamda ulaşılabilir olması bizi Naz Teknik'i bir tık diğer O S G B firmalarından da öne geçirdiğini söyleyebilirim. Bu anlamda.
Bu iş şöyledir arkadaşlar. Ortamda bir hava var. Varlığını hissetmiyoruz değil mi havanın? Ama bu ortamda hava olmasa yaşayabilir miyiz? üç dakika bile yaşayamayız, iki dakika bile yaşayamayız. Dolayısıyla biz iş güvenliği, işçi sağlığı hususlarında Naz Teknik'i ortamdaki hava gibi düşünüyoruz.